Evet, bu videoda da bir önceki aşamada birim olarak tanımladığımız kalite faaliyet planlarını onaya göndermiştik, kalite koordinatörlüğü onayına. Bu kısımda da kalite koordinatörlüğü tarafından gelen geri bildirimlerin sistemimizde nasıl göründüğüne ilişkin kısmı açıklamış olacağız. Yine faaliyet planları yönetimi bölümüne geldiğimiz zaman, birim faaliyet planına tıkladığımız zaman tekrar bir giriş yapmamız gerekecek. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkmış olacak. Burada göründüğü üzere iki tane faaliyet planımız kalite koordinatörlüğü tarafından onaylanmış. Bir tanesi onaylanmamış, bir tanesi de henüz onay bekleyen konumda. Şimdi onaylanmayan kalite faaliyet planımızın neden onaylanmadığı hakkında kalite koordinatörlüğü tarafından bize iletilen geri bildirimi görmek için buradaki ikona, bilgi ikonuna tıkladığımız zaman X, X, X alanlarında revizyon yapılması gerekmektedir gibi bir uyarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Burada tabii ki şu an örnek olması açısından böyle genel bir ifade yazıldı ama neden reddedildiğine dair detaylı açıklamayı bu bölümde görmüş olacaksınız. Bu geri bildirim doğrultusunda artık bizim güncelleme yapmamız gerekecek bu faaliyet planı ile ilgili. Güncelleme bölümü şu an aktif. Ama bu dediğim gibi 1 Ocak'la 15 Şubat tarihleri arasında aktif olmuş olacak sadece. Diyelim bize işte Kasım ve Aralık olarak iki ayı seçmemiz gerektiği yönünde bir geri bildirim geldiğini düşünelim. Biz Kasım'ı da ekledik ve güncelleme yaptık. Güncelleme yaptığımızda otomatik gördüğünüz gibi onay bekleyen konuma düşmüş oldu. Yani otomatik olarak biz güncellemeyi yaptığımızda revizyonla ilgili olarak doğrudan kalite koordinatörlüğü onayına gitmiş olacak. Kalite koordinatörlüğü onayladığı zaman da yine bu bölümde onaylandığı kısmını görmüş olacağız. Temelde buradaki birim faaliyet planlarımızı bu şekilde yönetiyor olacağız. Süreçlerini bu şekilde gerçekleştirmiş olacağız. 15 Şubat'a kadar bu süreçlerin tamamlanması kıymetli. O yüzden hani Ocak ayı içerisinde birimlerimizin hem yıllık hedeflerini tanımlaması hem de bu hedeflere ulaşmak için gerçekleştirmeyi planladıkları faaliyetleri sisteme tanımlamaları ve bunların kalite koordinatörlüğü tarafından onaylanması önemli bir süreç. Şimdi buradaki faaliyet planlamalarımızı tek bir dosyada çıktı olarak görebilmek için de burada bir PDF ikonun olduğunu görüyoruz. Buna tıkladığımız zaman sistem bize Faaliyet planlamalarımızı tek bir dosyada görebileceğimiz şekilde vermiş oluyor. Olası bir raporlama sürecinde ya da web sayfasına koymayı planladığınız bir süreçte bu şekilde PDF çıktısı alarak, dosyasını alarak ilgili toplantılarda ya da web sayfasında kullanabileceğinizi de söylemek istiyoruz. Yine yıl içerisinde işte sadece onaylandı, sadece onay bekleyen durumunda olan faaliyetleri filtreleyebilirsiniz. Yine önceki yıllardaki faaliyet planlarınızın da bu bölümde aktif olarak arşivleneceğini söyleyebiliriz. Şu an sadece 2025 görünüyor ama biz sistemi kullandıkça tüm yıllara ilişkin faaliyet planlarınızın burada görüneceğini söyleyebiliriz. Bu ne için kıymetli? Geçmiş yıllara dair arşivde bazı analizler yapmak isterseniz ya da önceki yılların kalite faaliyet planlarını PDF olarak indirmek isterseniz bu filtrelemeyi kullanabilirsiniz. Yine faaliyet türü bazında bir filtreleme yapmak isterseniz de bu bölümü kullanabilirsiniz. Bunlar da yine filtreleme süreci olarak kullanabileceğiniz bazı alanlar. Şimdi dikkat ettiyseniz onaylandı olarak görünen faaliyet planlamalarında işlem bölümünde gerçekleştir diye bir kısım var. Bu bölümü de bir sonraki videoda ele almış olacağız. Aslında buraya kadarki süreç bizim PUKO döngüsündeki planlama boyutunu içeren süreci ifade ediyordu. Biz bu aşamalarda ne yaptık? İlk olarak birim olarak ilgili yıl içerisinde, ilgili performans göstergelerinde hedeflediğimiz değerleri sisteme tanımladık. Daha sonra sisteme tanımladığımız her bir hedef için gerçekleştirmeyi planladığımız faaliyetleri buraya sisteme işledik ve bunları kalite koordinatörlüğü onayından geçirdik. Ve artık planlama boyutunu aslında bu süreç açısından da tamamlamış olduk. Artık bir sonraki aşamada bu faaliyet planlarının bir faaliyete dönüşme sürecinde sistemde yapabileceklerimizi, yapacaklarımızı anlatmış olacağız.